Valla Beşiktaş'la ilgili herhalde şu tanımı yapsak hiç abartı olmaz. Taş gibi takım. Bugün ben Gençlerbirliği karşısında, geçen hafta on kişi kaldıkları Konya karşısında ben bu taş gibi takımı gördüm. Bugün ağır zemine rağmen, özellikle ikinci yarıdaki o ağır zemine rağmen rakip ceza sahasında kırk topla buluşma, rakip kaleye yirmi şut denemesi, dokuz isabetli şut. Yani bunlar normal e, zeminde olan, gerçekleşen bir istatistik değil doğrusu. E, bir kere çok tempolular. Halihazırda e, ligin en tempolu takımı Beşiktaş, en iyi futbol oynayan takımı da Beşiktaş e, bu hafta itibariyle. E, sezona başlarken e, Fenerbahçe, Galatasaray, hatta Başakşehir'le kıyasladığımızda bir tık daha geride kadrosu olduğunu, bir tık daha vasat oyunculardan kurulu olduğunu konuşuyorduk. Ama o vasat diye tanımlanan oyuncuları Sergen Yalçın aslında e, birer e, takım oyuncusu haline getirebildi. Yani bugün kaleci Ersin e, ligin iyi performans gösteren kalecilerinden biri haline geldi. E, Sporting Lisbon'dan alınan Rosier bugün ligin en iyi sağ, en iyi performans gösteren sağ beklerinden biri oldu. E, Wellington bugün e, takımın en önemli parçalarından biri. E, Avrupa futboluna bir müddet ara veren Josef de Souza ligin belki de şu an en formda orta sahası. Dolayısıyla yani Beşiktaş'ı e, rakipleriyle kıyasladığında bir tık daha geride olan kadrosuyla taş gibi takım haline getiren de bir Sergen Yalçın var. Yani çok formda Sergen Hoca, oyuncuları çok formda. Şimdi bak Ghezzal, daha biz Ghezzal'in hiçbir şeyini görmedik. Yani Ghezzal gerçekten çok yetenekli bir oyuncudur. Sol ayağını raket gibi kullanır ve o yetenekleri sayesinde Fransa Ligi'nde ayakta kalmış bir oyuncudur. Ha, bir devamlılık problemi vardı. Fransa Ligi'nde hep oldu o devamlılık problemi ama yetenekleri hep onu taşıdı.
Valla